Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nden sosyal medyada tarihi Kız Kulesi'nin yıkıldığına yönelik paylaşımlar üzerine açıklama yapıldı. Genel Müdürlüğün sosyal medya hesabından yapılan açıklamada bin dokuz yüz kırklı yıllarda Kız Kulesi'nde yaşanan yangın sonrasında betonarme eklentiyle ilgili alanda uzman isimlerle çalışıldığı ve hazırlanan projeler doğrultusunda evrensel koruma ilkelerine bağlı kalarak külah kısmın yapıdan uzaklaştırıldığı, özgün malzemesine uygun olarak yapılmasına yönelik çalışmaların devam ettiği ifade edildi. Restorasyona ve Kız Kulesi'ne ilişkin tüm belge ve gelişmelere kizkulesi nokta com sitesinden ulaşılabiliyor. Ayrıca açıklamada Kız Kulesi'nin iki bin yirmi üç yılında hizmete gireceği de belirtildi.
iki bin yirmi üç yılında Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşında Kız Kulesi, tarihi ve abidevi değerine uygun şekilde bir anıt eser ve müze olarak hizmet verecektir.